Sol adına bazı isimler etrafında dönen tartışmaya başka bir yerden bakıyor ve başka bir ufuk açıyor tartışmaya. Bu mesela diyor Alper Taş diyor, bunun gibi örnekler var diyor. Yani benimle özdeşleşmiş bir şey de değil. Yani bir tevazu göstermekle alakalı bir şey değil. Ben Sırrı Süreyya'nın anlattığını buradan anlıyorum. Mesela bunlardan biridir diyor Alper Taş. Hepimizin ortak ilkelerle belirlediği İstanbul'u yeniden kurma çalışmasının bir aktif unsuru, militanı, öznesi olabilir diyor. Benim için söylediği bu. Ama mesele ben meselesi değil. Yani benim meselem değil ve ben meselesi değil. Mesele şöyle bir şey. Gerçekten İstanbul önemli bir kent. Türkiye'nin kaderini belirleyen bir kent. Önümüzdeki dönem Türkiye siyasetinin ve Türkiye'nin geleceği İstanbul seçimleri üzerinden belirlenecek. Şimdi İstanbul'u kim yönetecek tartışmasından daha çok bizim ön plana çıkarmamız gereken ki bizim literatürümüzde, sol literatürdeki Sırrı da bunu söylemiyor zaten. Kimin yöneteceği meselesi değil, nasıl bir mantıkla yönetileceği meselesi. Benim bir ortak aday olayım, düşüncem, talebim yok. Ama diyelim ki, ama diyelim ki, e tabii yani sonuç itibariyle herkes geldi ve hadi artık bunun bir sözcüsü olsun dedi.
Sizin, sizin yok da insanların var.
Ya ben niye e, bir ortak aday e, hevesim, isteğim, arzum yok ama hani iş bu noktaya gelirse bütün sol birleşmiş, bütün demokrasi güçleri birleşmiş, bütün emek güçleri birleşmiş de iş Alper Taş'a kalmışsa, <laughs> yani bu kadar kolaysa, yani bu niye, niye olmasın? Niye? Çünkü bu, ben çünkü kişisel olarak bir şey yönetmeyeceğim ki, ben oradaki bütün arkadaşlarımızla beraber, bütün demokrasi güçleriyle birlikte İstanbul'un tıpkı Fatsa gibi bir anlayışla yönetilmesinin bir parçası olacağım, aracı olacağım.
Görevden kaçmam diyorsunuz yani.
Ya tabii canım, yani yeter ki sol böyle bir yere gelsin ama ya benden önce bunu yapacak arkadaşlar da var tabii. Ben Sırrı da bu işin e, bu mantaliteyi, bu anlayışı hayata getirecek arkadaşlardan biridir. Sırrı'nın dediği gibi bu noktaya gelindiğinde bir tanelerden biriyim ben yani.
Sizin adayınız kim?
Ben adres olarak forumlar ve Taksim Dayanışması'nı gösteriyorum. Ben de Sırrı Süreyya Önder'i o manada e, gönül olarak ortaya...
Ama bu böyle sonsuza kadar gider. Sırrı Bey sizi söyler, siz Sırrı Bey söylersiniz.
Ya, ne yapalım? <laughs> Ben de topu ona atıyorum. <laughs> Topu ona devretmiş olayım. Ben kişisel olarak, yani bu hani klasik bir laf manasında söylemiyorum. Kişisel olarak bir şeye adayım, bir şeyi yönetirim, bir şeyi yönetme iddiasındayım filan bir figürle ortaya çıkmış, bir anlayışla ortaya çıkmam, çıkmam zaten benim siyaset anlayışıma, devrimcilik anlayışıma terstir. Sadece ortak kolektif bir siyasi hayatın bir parçası olarak orada bize görev verilirse hep beraber o görevin parçası olurum.
Tweet Ufuk Uras demiş ki H D K'nın bir an önce İstanbul Belediye Başkan adayını saptamasında fayda var. Yoksa iş ironi yapa yapa Erkan Baş, Tuncay Özkan'a kadar varacak demiş.
Ya şimdi bu Ufuk Uras'ı sorduğunu benim yaramı deşiyorsun. Yaralarımız deşiliyor. Böyle yaşadığımız bir hayat gerçekten gözümüzün önüne geçiyor. Şimdi biz bu arkadaşlarla Ö D P içerisinde bir ayrışma yaşadık. İşin siyaseti bir tarafa. Aramızdaki tartışma ve ayrışmanın en temel noktası ne biliyor musun? Sol ve devrimci siyaset. Ben o yüzden Sırrı'ya bak teşekkür ediyorum. Onu da söyleyeyim. Çok açık yüreklilikle teşekkür ediyorum. Çünkü Sırrı'da da biraz kendimi görüyorum. Ya biz bir devrimci partide şivelerimizden dolayı başkan olamayacağımız tartışması yaptıran arkadaşlar vardı devrimci bir parti içerisinde.
Nasıl yani? Ö D P içinde böyle açıktan bir tartışma mı yürüdü?
E tabii yani şimdi, şimdi arkadaş, şimdi ben hani bazen şöyle içimden geleni burada ifade etmek istiyorum. Biz şöyle bir siyaset tarzından ayrıştık Ö D P'de. Efendim şirin, yakışıklı, entelektüel, ironi yapmasını beceren insanlar var. İşte başkanlık bunlara aittir. Bunlara haizdir. Öyle köyden gelmiş, öyle Karadeniz şiveliler, öyle entelektüel kapasitesi dar olanlar, şunlar bunlar, bunlar başkanlık yapamaz. O arkadaşlarımız ufuğu alsınlar, o şirin ufuklarını, o yakışıklı ufuklarını, o entelektüel ufuk, ufuklarını, o ironi yapmayı beceren ufuklarını alsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim için o hayat bitmiştir. Böyle bir siyaset tarzı da bitmiştir. Böyle bir siyaset tarzına yukarıdan kişileri aşağılayan, kişileri ezen, kişilerle kafa bulan, dalga geçen, ironi yapan siyaset tarzını biz tarihe gömdük. Ama ben şunu söylüyorum, ben şunu söylüyorum. Bu parti Özgürlük ve Dayanışma Partisi bir siyasal gelenek. Eğer ben de Yılmaz Topaloğlu gibi ve Ufuk Uras gibi yaparsam beni de partiden atsın zaten.
Sarıgül hakkında ne düşünüyorsunuz? C H P'nin adayı o olursa bir oyların bölünmesi tehlikesi var mı sizce?
Şimdi şunu söyleyeyim, net olarak söyleyeyim, hiç şey yapmaya, diplomasiye gerek yok politika, politik olarak. Sarıgül bizim zihniyetimize uygun bir aday, belediye başkanı adayı olamaz. Ben zaten söyledim, yani kendisi sol etiketli sağ zihniyete sahip biridir. Biz esasen bu yerel seçim sürecinin A K P'nin geriletilmesi stratejisine bağlı olarak geliştirilmesini düşünüyoruz. Yani A K P'nin yenilmesi lazım. Bu çok önemli bir meseledir.
Mesela İstanbul'u kaybetmesi lazım size göre.
Ya kaybetmesi, ama bu şu manaya gelmiyor. Yani biz A K P yenilsin diye ilkesiz, hesapsız, kitapsız her adayın peşine takılacağız, her adayı destekleyeceğiz gibi bir yaklaşım içerisinde olmaz. Kimse bizi böyle anlamaz. İstanbul'u kazanmak mı istiyor Cumhuriyet Halk Partililer?
Neresi?
Buyursunlar gelsinler, Taksim Dayanışması platformunun bileşeni onlar. Getirsinler bütün programı orada tartışalım. Ortak adayımızı çıkartalım. Ortak aday hepimizin bu ilkelerde ortak koyduğu, ortak bulacağı aday pekala Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ortak adayı olabilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi çatısıdır.
Ama belli ki C H P böyle bir adım atmayacak.
Ya atmayacaksa şimdi atmayacaksa şimdi bu bizim oturup konuşacağımız. Şimdi ben kişisel olarak Mustafa Sarıgül'le Önder, Sırrı Süreyya Önder oy pusulasına gelirse ben partinin politikasını anlatmıyorum. Çünkü bu parti kurulu gerektirir. Benim oyum Sırrı Süreyya Önder'edir. Başkasını tartışmam.